Malzemelerimiz esmer çiğ köftelik bulgur, acı pul biber, isot biberi, acı biber salçası, greyfurt, limon, sarımsak, soğan, nar ekşisi, çiğ köftelik yağsız kıyma, maydanoz, sızma zeytinyağı, karabiber, yeni bahar, tuz, köri baharatı, tatlı toz biber, kimyon. Malzemelerin tamamını ve yapılışını videonun altındaki açıklama kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Köftemizi yoğurmadan önce arkadaşlar hazırlıklara başlıyoruz. Etli çiğ köftenin birinci aşaması kıyma ile bulguru güzelce yediriyoruz dostlar. Acı pul biber, isot biber, tatlı toz biber renk vermesi için tuz, köri baharatı, kimyon, yeni bahar, az miktarda çekme karabiber dostlar. Bu karışımı güzelce yoğuruyorum. Baharatları, eti bulgura birbirine yedirdik arkadaşlar. Şimdi soğan ve sarımsağı atıyorum. Yarısını bıraktım. Bulgurlar attığımız soğan ve sarımsağı çekti. Kalan soğanı da sarımsağı da atıyorum dostlar. 200 mililitrelik greyfurt ve limon suyu karışımı var. Bunun yarısını atacağım dostlar. Fazla atarsak çiğ köfteyi kurtaramayız arkadaşlar. Yavaş yavaş acele etmeden yedire yedire atıyoruz. 3 yemek kaşığı acı biber salçasını da attım.
Bulgurlarımız halen diri. Son olarak greyfurt suyuyla limon suyunun yine bir kısmını attım arkadaşlar. Kontrollü gidiyorum. Bulgurlar bir miktar daha limon ve greyfurt suyu istiyor arkadaşlar. Bir 5 dakika daha yoğuruyorum. Çiğ köftemiz olmak üzere kendi yaptığım orijinal nar ekşisinden de atıyorum dostlar, lezzet versin diye. Nar mevsimi geçmeden nar eşkinizi mutlaka bu tarifine yapın dostlar. Harika bir lezzet. Salatalarda, çiğ köftelerde mutlaka mükemmel bir sonuç veriyor. Damaklardaki lezzet dönüşü harika dostlar. Bulgurlarımız pişti dostlar. Son olarak sızma zeytinyağı döküyorum. Bunu da güzelce 5 dakika yoğuruyorum. Son olarak maydanozları atıyorum. Hazır dostlar. Bir yarım saat daha üstüne bir buzdolabı poşeti kapatıyorum. Oda sıcaklığında arkadaşlar bir yarım saat daha dinlendireceğim.
Çiğ köftemiz lokum olmuş dostlar. Şimdi servis aşamasına geçiyorum.